I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Arkadaşlar herkese merhaba. Level and Travel devam ediyor. Serüven devam ediyor. Lütfen kanalıma abone olmayı ve gönderileri beğenmeyi unutmayın. Gezdiğim, gördüğüm yerlerin size ulaştırılması açısından çok ama çok önemli. Bugün neredeyiz? Bugün asansördeyiz. Dario Moreno sokağındayız. Dario Moreno Yahudi asıllı eski bir sanatçı. İzmir'i çok seviyor. O yüzden buraya ismi veriliyor arkadaşlar. Haydi şimdi gezmeye gidelim.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Gördüğünüz gibi sağlı sollu burada oturabileceğiniz kafeler var. Çok hani turist çeken bir yer öyle söyleyebilirim size. Turlar vesaire düzenleniyor. Ve burada işte eski Rum evleri görebileceğiniz dar sokaklar. İşte bu tarz böyle otantik taş ev tarzı görebileceğiniz yerler var. Burada içeceğiniz kahve de, yudumlayacağınız çay da çok daha lezzetli. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Hep beraber gezmeye devam ediyoruz. Şöyle bir ara sokağı var. Buraya gireceğiz. Mekanlar var. Açıkçası buradaki tattığınız kahvelerin tadı bir başka. Burayı önemli kılan en büyük olay ne? İşte size gösteriyorum.
Sıraya gireceğiz. Buradan yukarı çıkacağız birazdan. Asansör ücretsiz. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Yukarıda da restoranlar falan var. İşte restore edilmiş asansör görmüş olduğunuz üzere. Çok güzel. Şimdi hep beraber oraya çıkalım. Ama önce sıraya girmemiz lazım. Bu biraz kalabalıklaştı yalnız. Evet, biraz bekleyeceğiz gibi duruyor. O sırada ben şöyle bir manzarayı aşağıdan en azından size göstereyim. Birazdan yukarıdan görme fırsatımız olacak zaten. Burası yerli turistin yanı sıra yabancı turist de çok fazla çeken bir yer. Dolayısıyla burayı mutlaka İzmir'e geldiğinizde görmek isteyeceğiniz yerlerden birisi. Net bir şekilde söyleyebilirim. Yani İzmir'e geldiğinizde mutlaka asansöre uğrayalım arkadaşlar. O sırada isterseniz sıra var biraz, şöyle bir gezelim, ne var bir bakalım beraber. İşte Dario Moreno'nun duvara çizilmiş portresi. Çok da güzel, harika görünüyor. Taş ev dediğim yer burası. Restore edilmiş. Çok güzel duruyor. Merhabalar. Evet. Böyle bir ara sokağı var. Buradan şimdi ilerlediğimizde ileride bir tane de kilise var arkadaşlar. Tabii şu an kapalı diye biliyorum. Buradan yukarı çıkışta biraz daha ileride Aşıklar Tepesi var. Aşıklar Tepesi'nde de orada görebileceğiniz çok güzel, otantik yine butik kahveciler var, kafeler var. Böyle yine oradan çok güzel bir şekilde İzmir'i tepeden görme fırsatınız oluyor arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka deneyimlemeniz gerekiyor. Bunu tekrar söylüyorum. İzmir'e geldiğinizde asansöre mutlaka uğrayalım arkadaşlar. Bu arada burası sürekli böyle hareketlidir. Akşamları da çok güzel oluyor. Akşamları böyle müzikli zamanları olabiliyor. Çok güzel. Gelip arkadaşlarınızla beraber hoş vakit geçirebileceğiniz çok güzel yerler var. Ben buraya sizi davet ediyorum. <laughs> Bu eski Rum evlerinin olduğu ara sokaktan böyle yukarı doğru çıkartıp oradaki butik kahvecileri bir göstermek istiyorum.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
Arkadaşlar böyle işte sokak aralarında ulaşabileceğiniz butik kahveciler var. Böyle merdivenlerde oturup yukarıdan İzmir'i denize karşı seyretme şansınız oluyor. Hadi hadi gidelim. Haydi hadi, bugün enerjim tamam.
There are the things I want to know.
Bakın buradan tam merdivenler hizasından İzmir'i net izleme şansınız var. Ve bu arada 40 Merdiven Kafe diye bir yer vardı orada. Muhtemelen bu merdivenlerden esinlenmiş olacak ki 40 merdiven sözü oradan geliyor diye düşünüyorum. Eğitim müzemiz var. Cumhuriyet Eğitim Müzesi arkadaşlar. Efendim?
Merdiven orası.
Nasıl?
40 merdiven orası.
Ha, 40 merdiven o taraf mı?
Evet.
Tamam. <laughs> Teyzemiz sağ ol. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Orada duvar üzerinde 40 merdiven kafe diye görünce dedim herhalde buradan esinlenmiş olacak ama ileride varmış zaten. Hafta sonu ne yapacağınızı bilemediniz. Ne yapmak istiyorsunuz? Ya buraya gelip işte böyle güzel bir hafta sonu geçirebilirsiniz arkadaşlarınızla. Böyle otantik yerler de var içerilerde. Şimdi bu çıktığımız yolu, nefes nefese kaldığım yolu arkadaşlar, rahat bir şekilde <laughs> inmeye ne dersiniz beraber? Evet, gerçekten inmek daha keyifli olabilir diye düşünüyorum. <laughs> Evet, geldiğimiz yeri tekrar şu an dönüyoruz arkadaşlar. Tarihi asansörle İzmir'in bir üst manzarasına, kuş bakışı görebileceğiniz manzaraya birazdan çıkartıyorum. Hafta sonu özellikle daha çok yoğun oluyor burası. Bu erken saatler daha iyi oluyor. Çünkü akşamüstü gibi arkadaşlar biraz daha yoğun oluyor, turistik oluyor. Çok fazla sayıda dediğim gibi turist geliyor. Özellikle yabancı turist çok geliyor buraya, bu bölgeye.
Want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the
Birazdan buraya hep beraber çıkacağız arkadaşlar. Tabii şu sıra gelirse. <laughs> Asansör ücretsiz, yukarıya çıkmak ücretsiz. Yukarıda restoranlar var. Oturabileceğiniz, işte fotoğraf çekilebileceğiniz yerler mevcut. Oradan tepeden İzmir'i kuş bakışı çok güzel bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Buna hep beraber birazdan şahit olacağız. Şöyle baktığınızda ihtişamlı değil mi ya? Dario Moreno sokağı diye geçiyor burası arkadaşlar ayrıca. O arada Dario Moreno'nun size şöyle göstereyim. İşte vasiyet etmiş olduğu yazısı. Evet, sanırım sıra bize geliyor mu? Şu an normalde tabii ki hani İzmirli olduğum için ben buraya belki birçok kez gelmişimdir ama sizi getiriyor olmak, yani siz de geliyor olabilmek, Level and Travel hikayesiyle burada oluyor olabilmek harika bir duygu. Yukarıda görüşürüz. Evet, birazdan asansöre biniyoruz. Tarihi asansöre biniyoruz ve İzmir'i tepeden hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Çok az kaldı. Evet, geldi asansörümüz. Önce tabii ki yol veriyoruz inenlere.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Kaç kişi alıyor bilmiyorum arkadaşlar ama umarım sığarız.
Şelale resim asmışlar. Müzik de en son müzik
Evet. Şu an bir üst kattayız. Daha doğrusu 3 üst kattayız. İşte asansör en tepedeyiz arkadaşlar. İzmir manzaradan göstereyim ben sizlere. Evet. Burada dediğim gibi burası çok fazla turist çeken bir yer ve inanılmaz fotoğraflar çekebilirsiniz burada. Sevdiğiniz arkadaşınızla gelip burada çok güzel İzmir manzarasında çok güzel yemekler yiyip, çok güzel şaraplar içip, çok güzel kahveler tadabilirsiniz.
No. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Sonunda zirveye ulaştık. <laughs> Hep beraber zirveye ulaştık. Birazdan ben de fotoğraf çekileceğim. Burada bir fotoğraf sırası var anladığım kadarıyla. Tabii bugün havada güzel olması sebebiyle, burası biraz daha hafta sonu olması sebebiyle ayrıca biraz daha rağbet görmüş durumda. Tabii ki hafta sonu bir tık daha kalabalık oluyor. Havayı alabiliyor musunuz arkadaşlar? Bana onu söyleyin. Yani buradaki güzelliği hissedebiliyor musunuz? Gerçekten mükemmel bir ortam var. Çok güzel bir hava var bugün. Gerçekten mutlaka ve mutlaka buraya gelin arkadaşlar. Harika çünkü. Harika.
But if you don't wanna tell me now, I guess
Burada da çok güzel yerler var ve fotoğraf çekilebileceğiniz gene. Özellikle şu merdivenler çok rağbet görüyor. Az daha yukarısı çok daha güzel. Bakın sokaklar hep kalabalık. Burası Aşıklar Tepesi diye geçiyor arkadaşlar. Rivayete göre buraya gelen aşıklar burada işte duvarları isimlerini yazıyorlar vesaire. Çok güzel karelerle süslüyorlar buraları ve buraya isimlerini kazıyorlar ve dolayısıyla bunun sonucunda da aşklarının ölümsüz olduğuna inanıyorlar. Burası hani büyülü bir yermiş gibi düşünün. Bu sayede de buraya Aşıklar Tepesi deniyor arkadaşlar. Harika bir yer.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my
Evet, bizim de bir fotoğrafımız olmasın mı diyoruz. Bu tarafa doğru ilerliyorum. Bakalım sıra var mı önce? Olmadı, sıramızı bekleyeceğiz. Evet, şu an fotoğraf için sıra bekliyorum arkadaşlar. Sıra bize geldi ve hep beraber İzmir manzarasına ilerliyoruz buradan. Şöyle bakıyoruz. İşte size mükemmel İzmir manzarası arkadaşlar. Biraz da şöyle az önce aşağıdan gösterdiğim manzarayı size tepeden göstereyim. Bakın Türk bayrağımız çok güzel dalgalanıyor burada. İşte mükemmel İzmir manzarası arkadaşlar. Bugün şansımıza hava da çok güzel. Evet, buradan özellikle akşamları geldiğinizde yıldızları inceleyebileceğiniz ve gökyüzünü inceleyebileceğiniz teleskop da mevcut. Evet, şimdi sıramızı başkalarına salıyoruz. İyi günler diliyorum. İyi gezmeler.
Evet. Bu mükemmel manzarayı tattıktan sonra, burada kahvemizi yudumladıktan sonra tekrar aşağıya inmek için asansörü bekliyoruz arkadaşlar.
Only one who speaks. It's all the things you never show.
Asansörden indik. O tepeden böyle aşağıya kuş bakışı gördüğümüz yere tekrar geri döndük arkadaşlar. Bu arada asansörde çok güzel insanlarla tanıştım. Hesabımı istediler. Tanıştık, ettik. İyi yolculuklar dilediler bana Level and Travel'la ilgili. Ben de temennilerimi ilettim. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Böyle hani destek görmek ya da yaptığım şeylerin böyle beğenilmesi açıkçası çok hoşuma gidiyor.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll
Buradaki birçok yeri deneyebilirsiniz, gelebilirsiniz. Burada oturabilirsiniz ve çok güzel, hoş vakitler geçirebilirsiniz arkadaşlar.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you
Onu baştan söyleyeyim. Çok güzel bir yer. Harika bir yer.
All the things I want to.
Kolay gelsin. Kısaca size ulaşımdan da bahsedeyim. Buraya nasıl gelirsiniz? Çok basit. Tramvayla gelebilirsiniz sahil üzerinden. Onun dışında yürüyerek gelebilirsiniz. Bisikletle gelebilirsiniz. Scooter'la gelebilirsiniz. Her türlü buraya gelebilirsiniz. Hello. Merhaba. Merhaba. <laughs> Japon arkadaşlarımız. Onlar da çekim yapıyordu bu arada. Yukarıda selam verdiler. O arada tam çekim sırasında selam verememiştim onlara. Şimdi verdim. <laughs> Onlar da bana Türkçe karşılık merhaba dediler. Gayet misafirperver bir şekilde. Bu arada yorgunluk kahvesini hak ettim diye düşünüyorum. Şöyle güzelce süslenmiş Türk lokumlu Türk kahvemi yudumluyorum.
There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow.
Günümüze kadar ulaşan bu yapı arkadaşlar 1907 yılında Musevi bir iş adamı tarafından, iş insanı tarafından yaptırılıyor. Bunun sebebi de 155 basamaklı Mithat Paşa Caddesi ile üst caddeyi birleştiren bir asansör kuruluyor ve iki caddeyi de bu asansör birleştiriyor arkadaşlar. 1942 yılına kadar da işletiliyor. Sonrasında el değiştiriyor ve 1983 yılında tamamen İzmir Büyükşehir Belediyesi bünyesine geçiyor ve daha sonrasında 1985 yılında da restore ediliyor ve burada işte daha çok turistik, eğlence, seyahat tarzı işte insanların rahatça böyle ulaşım sağlayıp gelip böyle kafelerde dinlenebileceği, gece eğlenebileceği yerler oluşturuluyor. Dolayısıyla 1907 yılından beri günümüze gelen bir eser vardı az önce karşınızda. İnanılmaz güzeldi. 155 basamağı çıkmak, inmek gerçekten çok yorucudur eminim. Bunun üzerine Musevi iş insanı bu yapıyı yaptırmakla gerçekten bence çok iyi yapıyor ve günümüze kadar gelmesi de harika bir durum. Ve şu anda turistik bir yer olarak burası işlem görüyor. Merhaba. <laughs> Küçük bir arkadaşımız. Gerçekten hani buradaki insanlar çok güzel, çok samimi, çok eğlenceli, harika. Turistler çok keyifli, çok güzel insanlarla tanışıyorsunuz. Dolayısıyla asansöre mutlaka geliyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki serüvende görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.